Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar 5. sınıf tayfası. Dersimize bir resimle başlamak istedim. Resme baktığımızda hangi cisimler canlıdır diye sorduğumuzda muhtemelen kedi ve oradaki bitki diyeceksiniz. Mesela desem taş canlı mıdır? Hayır, canlı değildir diyeceksiniz. Tabi hangisinin canlı hangisinin canlı olmadığını siz de belli ölçütlere vurarak belirliyorsunuz. İşte bir cisme canlı diyebilmemiz için hangi özelliklere sahip olması lazım? Bu özelliklere bilimsel olarak biz ne diyoruz? Canlıların ortak özelliği diyoruz. Mesela desem ki kediye ve bitkiye neden canlı dediniz? Diyeceksiniz ki hocam kedi ve bitki büyüyüp büyüyüp gelişiyor. İşte kedinin yavrusu oluyor, bitkinin tohumu oluyor. Kedi besleniyor, bitki de aynı zamanda besleniyor, topraktan su ve mineral alıyor. İşte bu saydığınız özelliklerin her biri canlıların ortak özelliğidir. Bunlar nelerdir? Bütün canlılar mesela beslenir, bütün canlılar solunum yapar, bütün canlılar boşaltım yapar, bütün canlılar büyür, gelişir. Bütün canlılar kendi nesillerini devam ettirmek için kendine benzer bireyler oluşturur. Bu özelliklerin her birisi canlının ortak özelliğidir. Canlıların ortak özelliğidir arkadaşlar. Şimdi canlıların ortak özelliğini gördükten sonra bir de tabii doğada birçok çeşitte canlı vardır. Bu canlıların, canlı çeşitlerin sahip olduğu özellikler nelerdir? Canlı gruplarının sahip olduğu özellikler nelerdir? İşte bu konumuzda onu göreceğiz. Canlıların birbirine benzeyen özellikleri var mıdır? Bitkiler, hayvanlar ve mantarların dışındaki canlılar nelerdir? Acaba bütün canlıları çıplak gözle görebilir miyiz? Göremediğimiz canlılar varsa bu tür canlıları daha detaylı olarak incelemek için nasıl bir yol izlemeliyiz? Bunun gibi sorulara bu konumuzda cevap bulacağız. Tabi doğada sayamadığımız kadar çeşitte, türde canlılar var arkadaşlar. Şimdi bu canlıları tanımak için, daha yakından tanımak için ne yapılıyor? Sınıflandırma yoluna gidiyor. Bilimde sınıflandırma çok kullanılır. Aslında günlük hayatta da biz de sınıflandırmayı kullanırız. Aradığımız şeyi daha çabuk bulabilmek için sınıflandırmayı çok kullanırız. Örneğin evimizde elbise dolabımızı düşünelim. İşte dolabımızda ne var? Bir yerde gömleklerimiz var, bir yerde pantolonlarımız var, bir yerde çoraplarımız var. Hangisine ihtiyaç duyduk mu hemen kolaylıkla alıp kullanıyoruz. Eğer bu elbiseleri çok karışık bir şekilde dolaba yerleştirmiş olsak aradığımız elbiseyi bulmak çok zor olurdu. Dolayısıyla sınıflandırma ne yapıyor? Anlamayı ne yapıyor? Kolaylaştırıyor arkadaşlar sınıflandırma anlamayı kolaylaştırıyor. Dolayısıyla canlıları da anlamak için ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Peki nasıl sınıflandırıyoruz? Canlıların sınıflandırılması yapılırken birbirine benzerlik ve farklılıkları dikkate alınır.
Örneğin o resmimizde kedi ile bitki her ikisi canlı olmasına rağmen, ortak özelliklerinin olmasına rağmen çok farklı özellikleri de var. Kedi bir yerden bir yere çok kolaylıkla hareket edebilirken bitki mesela o kadar kolaylıkla hareket edemiyor. Dolayısıyla özellikleri birbirine benzeyen canlılar aynı grupta yer alır. Sınıflandırmada dikkat edilecek özelliklerden bazıları omurgaya sahip olma ya da olmama, canlıların yaşam alanı, yaşadığı yerler, üreme ve beslenme şekilleri. Canlıları temel olarak bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve mikroskobik canlılar olarak 4 ayrı sınıfa ayırabiliriz. Kavram haritamızda da gösterilmiş. Demek ki canlıları 4 ana kategoriye ayırabiliyoruz. Bitkiler, hayvanlar, mantarlar, mikroskobik canlılar. Mantarlarla bitkileri ayrı sınıfta inceliyoruz. Bunun sebebini zaten ileriki videolarımızda ne yapacaksınız? Göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Evet, birinci canlı sınıfımız bitkiler. Tabi doğayı güzelleştiren, bizim de yaşamamız için şart olan, olması gerekli olan canlı türü bitkiler. Renk renk çiçekleriyle, güzel görünüşleriyle hem bize besin kaynağımız, hem göz zevkimizin için gerekli olan canlı grubu, hem de oksijen kaynağımız arkadaşlar, bitkiler. Kendi besinlerini üretme yeteneğine sahip canlılardır. Birbirinden farklı iklim koşullarında yaşayabilen bitki çeşitleri bulunmaktadır. Bazı bitkiler okyanus dibinde yaşamını sürdürebilirken, bazı bitkiler çöllerde yaşamını devam ettirebilmektedir. Dolayısıyla çok farklı iklim koşullarında, dünyanın çok farklı yerlerinde, en soğuk yerde olur, sıcak yerde olur, suyun olmadığı yerde olur, sulak yerlerde olur. Ne yapıyor? Birçok yerde bitkiler yaşıyor. Bunun yanı sıra bazı bitkilerin yaprakları geniş iken bazı bitkiler iğne yapraklara sahiptir. Tüm bu farklılıklar içerisinde en belirgin olanı ise bazı bitkilerin çiçekli, bazılarının ise çiçeksiz olmasıdır. Bu sebeple bilim insanları tarafından bitkiler çiçekli ve çiçeksiz bitkiler olarak iki ayrı sınıfta incelenir. Evet, demek ki bitkileri de kendi içinde iki gruba ayırıyoruz. Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere. Çiçekli bitkiler bitkilerin gelişmiş bitki grubunu oluşturur arkadaşlar. Çiçeksiz bitkilere göre daha gelişmiş bir yapıya sahiptirler. Sahip oldukları çiçekler bazı canlılara besin kaynağı olurken bazı canlılara barınma imkanı sunmaktadır. Onun yanında arkadaşlar çiçeğin olması bitkiye de tabii ki fayda sağlar arkadaşlar. Çiçeğinin böyle renkli olması, güzel kokması, ondan sonra çiçek özünün böyle tatlı sıvılarla donatılması, bunlar hepsi bitkiye de faydası var arkadaşlar. Bir böcek çiçeğe konmadığı zaman bitki tohum oluşturamaz. İleriki sınıflarda bunu daha detaylı göreceksiniz.
Dolayısıyla çiçekli bitkilere baktığımızda çiçekli bitkiler dört temel kısımdan oluşmaktadır dedik. Bu kısımlar kök, gövde, yaprak ve çiçektir. Çiçek bir bitkinin neslinin devam etmesini sağlayan kısımdır. Yani tohum çiçekten oluşur arkadaşlar. Bitki tohum oluşturabilmesi için çiçeğe ihtiyaç duyar. Çiçeğin görevi nedir? Bitkinin neslinin devam etmesini sağlar. Yani bitkinin üreme organıdır arkadaşlar. Yapraklar sayesinde ise bitkiler kendi besinlerini kendileri üretebilir fotosentezle. Gövde, yaprak ve çiçeği üzerinde bulundururken gövdenin alt kısmında genellikle toprak altında kalan kök kısmı bulunur. Kök sayesinde bitkiye topraktan su ve mineraller alınır. Bazı bitkilerin yaprak ve çiçekleri her mevsimde görülmeyebilir. Biz o bir bitkinin çiçeğini göremediğimiz zaman ona çiçeksiz bitki diyemeyiz arkadaşlar. Her çiçekli bitkinin çiçeği gözle görülmeyebilir arkadaşlar. Papatya, lale, gül ve menekşe gibi bitkiler çiçekli bitkilere örnektir. Çiçeksiz bitkilere geldiğimizde eğrelti otu ve karayosunu çiçeksiz bitkiler sınıfında yer alır. Nemli bölgelerde taşların ve ağaçların kuzeye bakan kısımlarında yaşayan bitkiler görürüz. Bunlar karayosunlarıdır. Şimdi arkadaşlar 6 tane çiçeksiz bitkimiz var. Biz bu çiçeksiz bitkileri bildiğimiz zaman bunların dışında kalanlar çiçekli bitki sayacağız arkadaşlar. Nedir bunlar? Su yosunu, karayosunu, eğrelti otu, ciğer otu, kibrit otu ve at kuyruğu arkadaşlar. Bu 6 tane bitki grubu çiçeksiz. Bunların dışında kalanlar çiçekli. Mesela otlar, çimenler çiçeklidir arkadaşlar. Bunların çiçeğini biz gözle göremezsek de bunlar çiçekli bitkilerdir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Çiçeksiz bitkilerin yaşam alanı oldukça geniştir. Akarsu kenarlarında bulunan taşların üzerinde, ağaç gövdelerinde, nemli topraklarda, denizlerde, göllerde ve bataklıklarda yaşayabilirler. Eğrelti otu ve karayosunun yanı sıra alk, liken, kibrit otu, at kuyruğu ve ciğer otu çiçeksiz bitkilere örnektir arkadaşlar. Su yosunun diğer ismi alktir arkadaşlar. Yani bunlar bazı ortak isimler. Bazı çiçeksiz bitkiler taş veya ağaçların üzerine tutunarak yaşamını sürdürürken bazıları toprağa tutunurlar. Evet arkadaşlar, canlıların sınıflandırılması ve bitkiler konumuzu bitirdik. Diğer canlı gruplarımızı önümüzdeki videolarda bulabileceksiniz. Önümüzdeki videolarda kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Eğer beğenmiş iseniz bu şekilde yayınlayacağımız her videoyu da takip etme imkanı bulmuş olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.